Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Elimizde tablet var ve tabletin içinde de ne oyunu var Dorukcuğum?
Diş doktoru.
Evet, diş doktoru. Hadi o zaman oynayalım. Şöyle.
Anne.
Hangisini seçelim Dorukcuğum?
Anne, kiyenmiş bu ya.
Ay çok kötü ağzı.
Aa, olamaz.
Oo, ne yapacağız şimdi?
Anlamadım bunları sürerim.
Ha, bunları sürelim tamam. Bunlar ne?
Onlar da yapıştırma ağzını yapıştırıyor.
Aa. Hmm, ağzını yapıştırıyormuş.
Orası.
Bunu mu kullansak acaba?
Evet, onlar dişleri çökmeye çalışıyor.
Aa, Dorukcuğum bak iğne. Sen iğneden korkar mısın?
Korkuyorum.
<laughs> Neden?
Çünkü öyle beni korkutuyor. Hey, bu ne?
Bilmiyorum, bakalım nedir o?
Bunları çekmek için.
Hmm. Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Dişleri tertemiz oluyor.
Evet. Doğru. Çok doğru.
Evet, çok doğru.
Ana bu ne? Ana kirlenmiş.
Buna basacağız. Aa, hadi bakalım mikropları yakalayalım.
Mikroplar çok yaramaz.
Evet.
Peki bu ne?
O da mikrop. Dişlerimizi fırçalamadığımız zaman ağzımızda işte böyle mikroplar birikiyor.
Anne bu dişler ona ne yapıyorlar?
Aa, yakaladın. Harikasın.
Ana buna neden yaramaz?
Mikroplar çok yaramaz değil mi Doruk?
Evet, onlar neden kaşındırıyorlar? Onlar bizden aa, düşüyorlar bizim elimizden.
Hadi bunu da yakalayalım. Aa, <laughs> wow. Harika gidiyoruz Dorukcuğum.
Evet. Peki.
Aa, olmadı. Yakalayamadık onu.
Aa, anne bu neden böyle?
Dur şunu alalım. Aa, yine olmadı.
Anne dur bir dakika, bu bir şey dönerse.
Bu. Heh.
Ne?
Evet. Şimdi bunu alalım.
Anne bunlar neden böyle?
Bunu da alalım. Aa, olmadı.
Aa.
Aa.
Evet, süpersin Doruk. Harika gidiyorsun.
Oo. Bu ne? Bu.
Onu da al. Evet.
Aa.
Hoppa. Ah, olmadı.
Ana buna neden? <laughs> Dur. Ama neden?
Hop, yakaladım.
Bak.
Onu ben yakaladım.
Anan. Ay beni kurtarın. Oldu.
Ona basmayacaksın.
Ana bu.
Evet.
Çok doğrusu.
Ben yakalayayım. Evet, yakaladım.
Ana bu sar, ana bu salyangoz mu?
<laughs> Hayır.
Ne?
O ağzımızda bulunan mikrop. Eğer dişlerimizi fırçalamazsak böyle ağzımıza yerleşirler ve dişlerimizi çürütürler.
Ana evet öyle de biliyorsun.
Evet.
Onları vurarlar böyle tak tak yaparlar. Çok iyiyim. Aa, olmadı.
Uh-oh.
Bu da olmadı. Hep öyle.
Ben denemek istiyorum. Evet.
Anne bu salyangoz mu? Anne bu kirpi mi?
Tamam, mikroorganizmaları yakaladık. Yani mikropları.
Anne bu kanca mı?
Zaten zamanımız da doluyor. Bak iki saniye bir. Bitti. Şimdi başka bir oyun oynayalım. Ah, hadi dişlerini temizleyelim.
Kilit. Anne kilit açıldı.
Evet, dişlerini temizliyoruz. Ağzının içindeki mikropları yakaladık. Doruk, çok güzel gidiyorsun. Evet, ağzımıza iğnemizi de yaptık.
Anne peki bu neden böyle?
Aa, orada diş tartarları var. Onları temizlememiz lazım.
Anne bu ne?
Bakalım.
Anne
Evet, bak ben temizliyorum oraları.
Anne o diyor. Neden o?
Ama olmadı.
Hayır.
Onu mu kullanacağız? Evet. Evet evet doğru. Onu kullanmamız gerekiyormuş. Wow!
Desini de.
Arkadaşlar, oyun videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay.